Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Aldi, Lidl ve Kaufland'den büyük bir indirim duyurusu geldi. Pek çok ürünün fiyatlarında indirime gidecekler. Korona pandemisi ve Rusya-Ukrayna savaşı sonrası artan fiyatlarda indirime gidiliyor. Eylül ayında enflasyon oranı bir önceki aya göre %4,5'la daha düştü. Bununla birlikte Federal İstatistik Ofisi Başkanı Ruth Brandt'e göre gıda fiyatlarındaki artış tüketiciler açısından özellikle dikkat çekici olmaya devam ediyor. Peynir, un ve konserve ürünlerinde indirim olacak. Aldi 50'den fazla peynir ürününde kalıcı olarak %16'ya varan indirimler yapıyor. Aldi Süd'deki 150 gramlık tütsü dilimleri paketi pazartesi gününden itibaren 2,39 euro yerine yalnızca 1,99 euro ile satılacak. Aldi Nord bir tür mozzarella'nın 200 gramının fiyatını %14 oranında azaltarak 1,19 euroya düşürüyor. Çoğu ürün %6 ile 10 arasında daha ucuza gelmiş olacak. Lidl'de de un 0,79 euro yerine 0,65 euro olacak. Salça 1,19 euro yerine 1,09 euro ve doğranmış domates 0,85 euro yerine 0,79 euro daha ucuz olacak. Kaufland de benzer tekliflerle aynı yolu izliyor. Bu indirim duyurusunu da yapmış olalım. Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.